Celal,
Uyandırdın mı?
uyumuş muyum? Bade okuldan gelene kadar bir uzanayım demiştim. Aldın değil mi Bade'yi okuldan?
Aldım Sezer. Aldım. Ama sen de ilaçlarını almamışsın. Hadi. İlacını iç de uyu.
Ben rezervasyonu yaptırıyorum o zaman. Sen de akşamüstü çıkarsın, eve erken gel abiciğim. Tamam?
Tamam abiciğim. Sağ ol Murat.
Hoş geldiniz Münevver Hanım.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Ben bir şey unutmuşum da onu alıp geri döneceğim.
Peki.
Alo canım.
Münevverciğim, nerede kaldın canım? Menemen buz gibi oldu.
Canım evden çıkarken abim ısrar etti seni iş yerine bırakayım diye. Ben de bir şey söyleyemedim. Şimdi taksiye atlayıp geliyorum, olur mu?
Tamam canım. Bekliyorum seni.
Tamam hadi bay bay. Çok beklettim mi?
Ah, seni beklemek bile güzel. Yeter ki sonunda gel.
Buz gibi olmuş elleri yine.
Ah.
Kaç gün oldu alalı ama bir türlü fırsat olmadı vermeye.
Bu ne?
Açsana. Ellerine üşüyor ya. Önce ben giydim, ısıttım. Artık ellerin hiç üşümeyecek.
Seni düşünmek bile içimi ısıtıyor. Varlığın, aşkın her şeye bedel. Bazen Sezer'e haksızlık mı ediyorum diye düşünüyorum. Ama benim yanımdayken varlığını bile hissetmediğim bir kadın o. Münevver, ben bundan sonraki yaşamımı seninle sürdürmek istiyorum. Sezer'den boşanmaya karar verdim. Efendim kızım.
Neredesin sen baba?
Evdeyim kızım. Ne oldu?
Seni dünden beri kaç kere aradım, haberin var mı? Telefonun ya meşgul ya kapalı.
Öyle mi? Hiç farkında değilim. Hayırdır, bir sorun mu var?
Seni aramam için ille bir şey mi olması gerekiyor yani?
Yok, yani ne bileyim ben.
İyi madem. Evdeysen ben de geleyim, beraber kahvaltı ederiz. Hem anneme de iyi gelir.
Aa, kızım. Yurt dışından bir misafirim geldi. Biraz sonra onunla buluşacağım.
Öyle mi? İyi o zaman. Ben öğleden sonra şirkete gelirim.
Tamam. Tamam kızım. Bekliyorum. Nerede kalmıştık canım?
Sen ayrılma konusunda ciddi misin?
Evet. Bu konunun şakası bile olmaz. Tam da, tam da istediğim bu işte.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bundan böyle sadece mutluluktan ağlamanı istiyorum. Lütfen sabırlı ol. Ben her şeyi halledeceğim.
Sana inanıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.